Çocuklar her zaman öğrenmeye meraklıdırlar. En çok oyun yoluyla öğrenirler. Bu sebeple çocuklar için oyun hava, su ve gıdadan daha önemlidir. Çocuklar yaşayarak öğrenirler. Ünlü bir Çin atasözü der ki, duyarım unuturum, görürüm hatırlarım, yaparım ve anlarım. Çocuklar duyu organları yoluyla öğrenirler. Ne kadar çok duyu organları devreye girerse öğrenme süreci de o kadar kolaylaşır ve hızlanır. Çocuklar hareket ederek öğrenirler. Hareket onlar için bir tür öğrenme aracıdır. Sadece enerjilerini boşaltmazlar, yeni şeyleri fark eder, dener ve öğrenirler. Çocuklar taklit ederek, modelleyerek öğrenirler. Anne babalara, öğretmenlere bu nedenle çok büyük rol düşmektedir. Yani çocuklar söyleneni değil doğrudan davranışı taklit ederler. Ne ekersek onu biçeriz aslında. Çocuklar deneme yanılma yoluyla öğrenirler. Çocuklara denemeleri, seçim yapabilmeleri için özgür bir alan bırakmak, cesaret vermek öğrenme süreçlerini kolaylaştırmak açısından değerli ve önemli.